Arkadaşlar merhaba. Bu videomda size yüz elli iki yüz bin liraya alınabilecek otomobilleri sıralayacağım. Ee, ama sıralamadan önce birkaç konuşmam var. Öncelikle liste benim listem arkadaşlar. Ben olsam yüz elli iki yüz bin liraya bir araba alacak olsam bu modellerden bir tanesini tercih ederdim. Tabi sizin şeyiniz farklı olabilir, listeniz. Mesela diyebilirsiniz ki listede şimdiden örnek vereyim. Renault yirmi bir yok. Kardeşim ben o paraya Renault yirmi bir de alabilirdim. Ben on araba sıraladım. Ben bir iki yüz bin liraya yüz elli iki yüz bin lira aralığında on tane bir araba alacak olsam, on tane arabalık liste yapsam kendime, bunlardan bir tanesini sıralardım arkadaşlar. Ee, ayrıca kanalıma da abone olursanız sevinirim. Böyle sürekli liste videoları gelecek arkadaşlar. Ee, takip etmiş olursunuz. Ayrıca beni de sevindirmiş olursunuz. Bu videoyu da sonunda beğenirseniz beğen düğmesine basmayı lütfen ihmal etmeyin arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz. onuncu sırada benim sevdiğim bir araba olan, çok kanalda çok defa görüyorsunuz arkadaşlar. Daewoo Nexia yüz elli iki yüz bin lira aralığında, hatta şöyle yüz yetmiş yüz seksen bin liraya rahatlıkla temiz bir tanesi alınacak arabadır arkadaşlar. Güney Koreli Daewoo markasının aracıdır. doksan altı doksan sekiz yılları arasında ülkemizde satılmıştır. Motor mekanik şanzım, motor mekanik şanzıman falan parçaları Opel'le hemen hemen aynıdır arkadaşlar. bir nokta beş litre hacimli motoru doksan beygir güç üretmektedir. Hatta bu arabalarda klima, hidrolik direksiyon, elektrikli camlar gibi özellikler vardır. İkinci eli çok hızlı değildir. Öyle ha deyince satılacak arabalardan değil. Ama Daewoo öyle elde kalıp satılmayacak araba da değil. Bilinenin aksine. Yedek parçaları büyük şehirlerde bulunuyor ama küçük yerlerde sıkıntı var. Ama Ankara'da, İstanbul gibi yerlerde yedek parçasında sorun yaşayacağınızı sanmıyorum arkadaşlar. Gerçi şu an Türkiye'de hemen hemen çoğu, hemen her arabada parça sıkıntısı var arkadaşlar iki bin yirmi dört yılı itibariyle. Bunu da baştan söyleyeyim. Çünkü tedarikçiler parça getirmiyorlarmış ülkeye. Yaklaşık bir yıldır stoklardan kullanıyorlarmış. Kesin bilgim değil ama duyumum bu şekilde. O yüzden her arabada, hemen hemen her arabada bir yıldır parça sıkıntısı var. Bu sadece Daewoo'ya, şuna buna has bir şey değil arkadaşlar. dokuzuncu sırada ise yine benim sevdiğim bir araba Proton dört yüz on beş. Benim yüz elli iki yüz bin lira param olsa arıza çıkarma olasılığı en düşük. Tasarım olarak en güzel. Ondan sonra sorunsuz bir şekilde sizi A noktasından B noktasına götürecek model olan Proton dört yüz on beş arkadaşlar. G L S I donanım paketinde bu arabanın klima, hidrolik direksiyon, elektrikli camlar ve aynalar gibi özellikler bulunuyor. Hatta bunların bazılarında Hava yastığı ve A B S gibi özellikler de var. bir nokta beş litre hacimli seksen yedi beygir gücü var arkadaşlar. Eğer bu araba ülkemizde yeteri kadar pazarlanabilseydi, yeteri kadar reklam alabilseydi emin olun şu an o efsane kasa Toyota Corolla'ların yerine bu arabayı konuşuyor olurduk. Mitsubishi Lancer'ın aynı platformunda üretilmiştir. Motoru üretilirken Mitsubishi'den teknik destek alınmıştır. Öyle güzel bir araba arkadaşlar. Zaten o pazarlaması, reklamı yapılsaydı şu an bu arabayı yüz elli iki yüz bin aralığına değil üç yüz elli dört yüz bin, üç yüz dört yüz bin aralığına alırdık. Şu an yüz seksen iki yüz bin lira aralığında temiz bir tanesi bulunabilir diye düşünüyorum. Çünkü ben de baktım, var. sekizinci sırada ise Ford Taunus yer alıyor arkadaşlar. iki nokta sıfır G T C. Bunun bir doksan üç modelini yüz elli iki yüz bin lira aralığında rahatlıkla alabilirsiniz. Bu araba Türkiye'de üretilmiş en iyi yerli araba arkadaşlar. En iyi yerli sloganıyla da satılmıştır. Bana göre de Türkiye'de dönemine göre üretilmiş en iyi yerli otomobildir. Bu kalitede bir yerli araba henüz daha üretilemedi arkadaşlar. Rahattır, oturaklıdır, yolculuğu çok güzeldir, sürüşü konforludur. Özellikle uzun yolda böyle yaylana yaylana gider. Çok rahat koltukları içi vardır. Motor sesini içine çok az alıyor, öyle çok almıyor. Yol tutuşu muhteşemdir. Arkadan itişli olması bir tek virajlarda falan dikkatli olmanız gerekiyor. Onun dışında alınabilecek dört dörtlük bir araba. Ayrıca tasarımının Mustang'e benzemesi de ayrı bir avantaj. iki nokta iki sıfır litre motorlusunu almanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Bu motor ise yüz bir beygir güç üretiyor. Ford Taunus'ta hidrolik direksiyonu var. Hatta bazılarında klima bile var arkadaşlar. Bu arabalar dönemin bazı şirketlerde, bazı kurumlarda makam arabası olarak kullanılmıştır. Hatta yanılmıyorsam Milli Eğitim Bakanlığı bunları tonla birçok fazlaca almıştır arkadaşlar. Yedinci sırada ise ikili olarak şöyle söyleyeyim. Fiat Tipo ve Tempra. Tipo hatchback olanı, Tempra da sedan olanı diyebiliriz. Birçok yönden benzerler arkadaşlar. Motor, işte şanzıman aktarma falan aynı. E, Fiat'ın doksanlı yıllarda ülkemizde en çok sattığı iki modelden bir tane, iki, iki model diyebiliriz. Fiat Tipo Uno, Tempra arkadaşlar. Bu üçüyle pazarda yer alıyordu. Şöyle ikisini de göstereyim. Hemen hemen birbirlerine de benzerler. Güçlü ikinci el piyasası, ucuz yedek parçaları. Ondan sonra yüz elli iki yüz bin lira aralığında yüz yetmiş beş, yüz seksen, yüz doksan bin liraya bu arabalardan bir tanesini rahatlıkla alabilirsiniz. Tempra daha bagaj isteyenler, bagajı çok kullanıyorum diyenler Tempra tercih edebilir. Ama bagajda çok işim yok, biraz sportif görünsün diyorsanız da Tipo tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Hala da alınabilir arabalar.
Lada Vega altıncı sırada Lada Vega yer alıyor arkadaşlar. Bu araba hakkında e, çok tartışma var. Kimisi diyor ki, hatta benim kanalımda yorumlar da var. O video kaldırıldı. Yorumlarda da var. Kimisi diyor ki benim arabam bozulmadı. Kimisi diyor ki ben arabayı on kere kullandıysam dokuzunu sanayiye gitmek için kullandım diyorlar. Doğru mu? Doğru. Ben bu arabayı biliyorum arkadaşlar. E- ekosistemi olduğu için bu arabalarda Ruslar da biraz elektroniğine çok özen ve göstermediklerinden sürekli sensör arızaları veriyordu, veriyor. Eğer iyi bir ustaya denk gelmemişse bu araba geçmişinde, ondan sonra ustalar tarafından çok kurcalanmışsa sizi emin olun rahatsız eder arızalarla. bir nokta beş litrelik sekiz valf, bir nokta beş litrelik on altı valf, bir nokta altı litrelik motor seçenekleri var. Bunlar da aralarında beygir güçleri değişiyor. Ön cam otomatiği standart bu arabalarda, sedan, hatchback, station wagon kasa tipleri var. Ama bu araba doksan dokuz iki bin yedi yılları arasında üretilmiştir. iki bin yedi yılı ile doksan dokuz modeli arasında hemen hemen hiç fark yoktur. Ee, klima ve hidrolik direksiyon yok arkadaşlar. Bunun, bunun olmamasının sebebi Ruslar çok donanıma önem vermezler. Ee, şöyle söyleyeyim. Klima ve hidrolik direksiyon bu arabalarda o zamanlar opsiyonel olarak sunulmuş. Listemizin beşinci sırasında ise Hyundai Excel modeli yer alıyor arkadaşlar. Hyundai'nin Accent'ten önce ürettiği bence kaliteli güzel araçlardan bir tanesi. Excel yüz yetmiş yüz seksen bin liraya rahatlıkla alınabilecek sedan, böyle sorunsuz, az yakan, çok kaçan bir araba. İkinci el piyasası ne çok hızlı ne de çok zayıf arkadaşlar. Öyle çok fena sayılmayacak bir ikinci el piyasasına sahip. Ülkemizde doksan bir doksan dört yılları arasında satılmıştır. Ee, bir nokta beş litre hacimli yetmiş bir beygirlik bir motoru bulunuyor arkadaşlar. Bu arabanın yüz yirmi üç Newton metre tork güç üretiyor motor ayrıca. beş ileri manuel veya üç ileri otomatik şanzıman seçenekleri bu arabada mevcut. Hidrolik direksiyonlu ve cam otomatikleri var. Ayrıca klimalı olanlarına bile denk gelebilirsiniz arkadaşlar Hyundai Excel'in. Dördüncü sırada ise yüz elli iki yüz bin lira aralığında alabileceğiniz en konforlu, en rahat otomobil bulunuyor. Opel Astra A kasa. yüz doksan iki yüz bin lira civarında bunun doksan üç doksan dört modellerinden bir tanesini rahatlıkla temizini alabilirsiniz arkadaşlar. Benim size tavsiyem iki nokta sıfır G T motorlu olanını almanız. yüz otuz altı beygir güç üretiyor. Bu o zamanlara göre çok fazla bir beygir gücü. Yani şu an bile sizi tatmin edecek motor performansı sunacaktır. Bundan emin olabilirsiniz. Zamanının en iyi D segmenti araçlarından bir tanesidir arkadaşlar Opel Vectra A. Zaten Vectra serisinin ilk modelidir diyebiliriz arkadaşlar. Ee, Eğer konfor, kalite, böyle sağlamlık arıyorsanız, yani güven hissi arıyorsanız Opel Vectra A'yı almanızı tavsiye ederim. İkinci eli hızlı, yedek parçaları çok pahalı değil ama bu arabayı almadan önce bir soğutma sistemini, bir de elektrik aksamını anlayan bir ustaya göstermenizi tavsiye ederim. Üçüncü sırada ise Fiat Uno yer alıyor. Şehir içi kullanımlar için bir Uno yetmiş S modelini yüz seksen iki yüz bin lira aralığında rahatlıkla bulabilirsiniz. Yakıtı az, bir nokta dört litre hacimli motoru yetmiş bir beygir güç üretiyor. Hala ikinci el piyasası çok güçlü. Yedek parçaları ucuz ama yetmiş S olanlarından bahsediyorum. Uno yetmiş S'lerden altmış S ile karıştırmayın arkadaşlar. İkinci sırada ise bu Fiat Uno, ikinci sıraya geçiyoruz. İkinci sırada ise Doğan Süper Lüks. Ekstra değil bak, S L X değil. Doğan Süper Lüks. Doğan L'den farkı tam sadece Tempra motoru kullanılmış olmasıdır. Onun dışında bir farkı yoktur arkadaşlar. Ee, parçası ucuzdur, ikinci eli hızlıdır. Biraz da böyle içi geniş, aile otomobili, bagajı var. E, Tofaşların güvenliğini zaten konuşmaya gerek yok bile diyorum ama yedek parçası sudan ucuz arkadaşlar. Tempra motoru olması yine bir ayrı avantaj. Elektrikli ön camları bulunuyor. Ee, eğer ben piyasa arabası alayım, aldığım arabayı anında istediğim zaman paraya çevireyim diyorsanız Tofaş Doğan S L'den bir tanesini alabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bir görüntüsü var. Zaten Tofaşların hemen hemen hepsinin görüntüsü birbirine benziyor. Birinci sırada ise arkadaşlar sorunsuz, tam Türkiye şartlarının arabası, e, Türkiye yollarında gidecek en iyi otomobil olan Renault dokuz Broadway arkadaşlar. doksan üç doksan dört modellerinden bir tanesi iki yüz bin liraya, yüz doksan iki yüz bin liraya alabilirsiniz bu kasayı diyorum ben size. Ee, Türkiye'de alt gelir grubunun şu an için, şu an için alt gelir grubunun alabileceği en iyi arabadır. Aile otomobildir arkadaşlar. Kolay kolay sorun çıkartmaz. Yedek parçası çok ucuzdur. Önden çekişli olması avantaj. O zamanlar önden çekişli arabalar biraz zor bulunuyordu. Altı yerden yüksek, köye de gider, şehre de gider, her yere gider. Sadece bir soğutma sistemini böyle radyatörünü, şusunu busunu bir kontrol ettirin. Onun dışında bir sorunu yoktur. İçi kalitelidir, koltukları rahattır. Ön göğsü mesela Tofaş gibi takır tukur değildir arkadaşlar. Çoğundan daha iyidir. Birinci sıraya koymamın sebebi Renault dokuz Broadway hala da günümüzde popülerliğini koruyor. Bir aile otomobili olarak, alt gelir grubuna ait bir aile otomobili olarak rahatlıkla alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu videomda size yüz elli iki yüz bin lira aralığında alabileceğiniz en iyi otomobilleri sıralamaya çalıştım. Sizin listeniz farklı olabilir. Ee, başka bir arabayı da koyabilirsiniz. Ben olsam bunlardan bir tanesini alırdım diyorum. Hepinize hoşça kalın diliyorum. Videoyu beğendiyseniz beğen düğmesine basmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma da abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Hoşça kalın arkadaşlar.